Diğerini koy abi. Evet arkadaşlar. Sinan abinin yine yetiştirdiği, kendi yetiştirdiği mi Sinan abi? Kendi yetiştirdiği limonlar arkadaşlar. Bunlar takım galiba. Doğru mudur abi? Yetiştiricisi yine sensin. Emeğine sağlık abi. Maşallah kuşlara. Yine e, fiyat alalım mı abi? Evet arkadaşlar. Aklınızdan geçen bir fiyat varsa tamam, fiyatı biliyorsunuz. Duyayım abi. Bu erkeğin mi diğeri mi? Bu erkek.
İlk erkektir, ilk erkek.
Evet, bir önceki limon erkeği on bin lira geldi. Alper abi sensin değil mi? Alper abi, Çanakkale'den Alper abiden on bin lira geldi. Yanılmıyorsam diğer erkek herhalde. Abi ikisini biz salalım Alper abi. Öten erkeğin on bin lirası geldi. O zaman bu doğru mudur? Masadaki şu an. Evet, masadaki kuşa on bin lira geldi Alper abiden Çanakkale'den. Evet. Arkadaşlar on bin lirası geldi erkeğe. Başka şöyle etrafa bakayım. Var mı başka fiyat vermek isteyen? Yok. Hemen kuş sahibine bir soracağız. Evet arkadaşlar. Sinan abiyle zaten tanışıyordur büyük bir ihtimal. Ee, limon erkeğin on bin lirası Alper abiden geldi. Sinan abi de dedi ki verebiliriz dedi. Alan satan hayır görsün. Sinan abiden on bin liraya limon erkek Alper abi hayırlı olsun arkadaşlar. Bir alkış, bir maşallah alalım. Tebrik ederim. Bu satıştan sonraki e, işlemi pek bilmiyorum da Metin abi büyük bir ihtimal alan satan arasında görecek. Doğru mudur abi? Satıştan sonra.
Arkadaşlar şunu söyleyelim, unuttuk. Bizim e, organizasyon düzenleyenler olarak buradaki sahiplendirmelerden herhangi bir komisyon ya da başka bir türlü talebimiz yok. Kuşu satın alan kişi belli, alan kişi belli. Kendi aralarında biz bu tahsilat işini zaten Çanakkale'den olduğu için şu an hiç girmemize gerek yok. Sorun var mı aralarınızda? Yok. Eyvallah, böyle devam edelim. Eğer birbirini tanımayan arkadaşlar olursa onu da aracı oluruz ama masa salonunun hemen ertesinde olalım onu.
Evet, duydunuz arkadaşlar. Abi kuşların maşallah da var. Hayırlı olsun. Alabiliriz kuşları. Arkadan Samet abi çağırmıştık Sakarya'dan.
Dört numarada Cengiz Tokgöz, Bozüyük arkasından hazırlansın. Evet. Samet'e şöyle mikrofon vereyim. Başı, istersen bir kuşa at. Açabilirsin. Hazır mı arkadaşlar? Hazır. Hadi kardeşim. Normalde gümüş e, tamam. Evet, Samet arkadaşımızın şöyle e, taneli bir miski arkadaşlar. Normalde miski sabunu ikinci bölümde olacak. Gökhan abiyle Turgay abiler yapacaktı. Ama istisnalar olabilir arkadaşlar. Tek bir tane getirmiştir. Çok sıra yoğunluğu var. Anlayışla karşılarınızda düşünüyorum. Bilgi verebilirsin kuş hakkında.
Kuş Ercan Damar abimin üretimidir. Biz sahiplendirdik. Dişi diye düşünüyorum. Beş aylık bir kuş. Öyle.
Dişi erkek.
Dişi diye düşünüyorum hareketlerini.
Evet, e, hareketlerinden dişi olduğunu söylüyor Samet. E, görsel mi yoksa fiyat alabilir miyiz? Evet, Samet arkadaşımızın dişisi arkadaşlar. Bir maşallah hak ediyor bence kuş duruşu, ayak yapısı güzel. Kendini daha yaptıktan sonra biraz daha güzel olacak arkadaşlar. Belli ediyor kendini. Kuş görseldir arkadaşlar. Yorum yapmak isteyeniniz var mı? Yok. Samet'im alalım bu kuşu hemen. İyi gider sen şuraya istersen karşılayabilirsin.
Orada oradan fiyat söyleyeceksen ben söylerim senin yerine.
Sahip yalnız İlyas abi gelir biraz.
Gelsin kardeşim. Kalkarız sonra.
Evet, Samet kardeşimizden şöyle gümüş sabuni. Evet, yetiştiricisi hakkında bilgi verebilirsin. Kuşlar hakkında bilgi verebilirsin.
Kuşlar İslam ile benim yetiş üretimimizde beraber çalıştık kuşlarımızdır. Kuş pislenmiş salmada e, kötü duruyor, kusura bakmayın ondan. Erkek e, yaşını gelmedi. sekiz aylık bir yedi sekiz aylık. E, dişi de dişi diye düşündüğümde son dörtte bir kuş. Kendi üretimimiz.
Görsel mi yoksa fiyat alalım mı?
Fiyat alabiliriz kuşları.
Evet arkadaşlar, bu kuşlara fiyat alabiliriz. İkisi için bir açılış fiyatı e, galiba yirmi binle başlıyor. Doğru mudur?
Kuşların fiyatları takım olarak otuz beş bin liraya düşüyor.
Evet, böyle olsun daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, otuz beş bin lira ister. Yakından bir fiyat varsa alalım. Onun dışında kuşlara kaldıralım. Biraz hızlı gideceğiz arkadaşlar. İnanın çok kuş var. Ufak tefek e, karışıklar olabilir. Baştan şimdiden özür dileriz. Evet. Var mı arkadaşlar, şöyle elini kaldırırsa arkadaşları görebilirim. Galiba yok. Arkadaşlar bir maşallah alalım. Tebrik ederim. Emeğine sağlık kardeşim, kaldırabiliriz. Evet. Yok. Cengiz abi çıkacak şimdi. Sonra Ercan Balaban galiba. Bursa. Arkasından hazırlan abi. Samet, ayağına sağlık kardeşim.
Abi de buraya kafes alacağız da bu kuş için uçan.
Kafes alacağız bir saniye.
Ben çatı, çatılı taktım ama gene de bunu kafes koyalım gene daha garanti olur.
Arkadaşlar kafes alabilir miyiz? Masaya alışkın olmayalım.
Ama daha, daha iyi olur, daha garanti.
Evet. Bozüyük'ten Cengiz abim. Evet, masaya kuşatmakta cesaret ister. Benim abimdir. Yetiştiğimiz, büyüdüğümüz yer Bozüyük. Ee, tanıtım tanıyanı ala bakar. Kuş kendi yetiştiricisi kendisi. Emeğine sağlık abi. Kuş görsel midir?
Evet, görüşürüz.
Evet, kuş görseldir arkadaşlar. Ala bakan arkadaşlar varsa yorum alabilirim. Bu arada geziniyorum arkadaşlar çünkü e, aynı yerde sabit durunca abi çekilmiyorlar. Artık idare edin onu. Bir de böyle ters çevirelim arkadaşlar da diğer taraftakiler de bir görsün, daha sonra kalsın. Ben yardımcı olayım. Evet. Cesaretinden dolayı teşekkür ederiz Cengiz abi. Bereketli olsun abicim, alabiliriz. Diğer taraftan abi alabilirsen.
Burada.
Ercan abi. Ercan abi hoş geldin. Bunu alalım arkadaşlar. Alsana abi, pardon. Alıyor arkadaşlar. Bursa'dan Ercan abimiz. Evet, şöyle tepeli bir miski.
Sonra Furkan Çağrı'dır. Sakarya.
Arkadan sonradan Furkan Çayırlı Sakarya'dan hazırlansın, tek kuş galiba. Evet, şöyle bir tepeli miski. İki tane salabiliyorsun abi en fazla. Varsa iki tane alabiliriz.
Evet. Arkadaşlar bunlar da Ercan abimizin kuşları. Şöyle çıkmazsa şöyle yapalım, arkadan görünsün. Dişi limon, diğeri erkek galiba. İkisi de erkekmiş arkadaşlar. Kuşlar görsel. Evet, kuşlar görsel. Ercan abimizin emeğine sağlık arkadaşlar. Yorum yapmak isteyen var mı? Ercan abi bir de kendini ufaktan tanıt. Biraz önce de atladık onu.
Ercan ben.
Bursa'dan geliyorum.
Limon ikisi de kendi yavrumuz. Limon daha yedi aylık falan, altı buçuk yedi aylık bir yavru yavru. Kırmızı künyeli.
Biraz sesli söylersen abi.
Kırmızı künyeli limon olan ikisi de erkek. Kendi yavrularım. Miski olan da on beş aylık falan. O da kendi yavrum.
Abi cesaretin için teşekkür ederiz. Var mı da? Var mı da? Yok. Cesaretin için teşekkür ederiz. Kuşlar görsel dedi arkadaşlar. Yorum yapmak isteyen var mı? Yorum alabilirim. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Evet. Yoruma katılmak isteyen yok. Alabiliriz Ercan abi. Arkadan Furkan Çayırlı demiştik.
Sen genç.
Furkan Çayırlı'dan sonrakini söylersin bize.
yedi numara Önder.
Evet, Önder Öztürk. yedi. Furkan'dan sonra.
Eskişehir. Alabilirler.
O Furkan
on iki de uçuyor.
alalım mı salmaya? Kalsın mı? Kalsın dedi. Evet. Evet, şöyle bir tane kardeşimiz
Örtme örtme, o çıkmaz ya.
Mesih getirmiş. Furkan kendini tanıt kardeşim. Cesaret için tebrik ederim. Genç bir kardeşimiz. Buyur kardeşim.
Ben Furkan Çayırlı. Bu daha kırmızı künyede ilk kuşum. Babası Jumbo Buhara çalışması Hayratlardan Ahmet Hayrat, Recep Hayrat abilerinden gelme babası. Annesi kendi çift tepe dişi Sabuni. Bu ilk kendi üretimim. Daha yeni başladık. Eksiklerimiz var. Gelen herkese teşekkür ederiz.
Genç bir arkadaşımızsın. Kendini ilerleteceğine eminim. Cesaret için tebrik ederim kardeşim. Kuşa yorum yapmak isteyeniniz var mı beyler? Biraz hızlı alacağım. Yok. Teşekkür ederim Furkan'ım. Evet. Sıra Önder kardeşimizde. Salmayı alalım arkadaşlar, bir temizleyelim.
Onur abi sonra Ferdi Yazıcı Eskişehir.
sekiz numarada Ferdi Yazıcı varmış arkadaşlar. Bu numaraları hiç sizi tanımayan kişi rastgele verdi, söyleyeyim. Evet. İsimler kardeşim.
Tek kuşumuz var abi.
Evet, bir tek bir kuşla katılıyor Önder kardeşimiz. Arkadaşlar Önder kardeşimizle beraber çalışıyoruz. Benim ortağımdır. Eskişehir'de.
Yok yok, ben kuş alıyorum.
Evet Önder, kendini tanıt kardeşim.
Önder Öztürk, Eskişehir'den geliyorum. Mavi çakmaklı bakıyorum. Onur abiyle beraber.
Yakın tut kardeşim mikrofonu. Evet, ben zaten biraz bahsettim. Önder pek konuşmayı sevmez de. Evet, bu da arkadaşlar bizim Rasim Genç e, abimizden yavruyken tasla sahiplendiğimiz bir e, kuştu. Önder e, biraz daha mavi ve miski bakıyoruz. Bu da bu şekilde bir yavrumuz. Arkadaşlar bu kuşa da e, fiyat alabilirim. Yakından bakmak isteyen varsa da gö- gösterebiliriz arkadaşlar.
Gel.
Otur Önder istersen.
Sorun yok abi.
Evet arkadaşlar, var mı? Evet, yok. Cesaretinden dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Arkasındaki isim Ferdi Yazıcı, doğru mu? Ferdi Yazıcı. Neredesin?
Abi sonra sonra Oktay Özgür.
Ferdi Yazıcı. Sonra Oktay Özgür. Bozüyük'ten. Evet arkadaşlar, gördünüz. Hızlı hızlı geçeceğiz. Görsellik önemli. Yorum yapmak isteyen arkadaşlar mikrofonu uzatabilirim. Ferdi Yazıcı.
Canlı kardeşim, canlı.
Geliyor. Abi Oktay abi geldiyse Oktay abi de alabiliriz. Bozüyük'ten. Oktay kardeş diyelim ya. Çevirelim. Oktay hoş geldin. Evet. Bozüyük'ten salma ister misin? Masaya çıkın kuşlar. Tamam, beyazlarını alırız. Evet. Evet. Oktay kardeşim şöyle bir takım çift tepe beyaz getirmiş. Oktay seni tanıyalım kardeşim. Yakın tutarsan sevinirim. Biz de oturalım mı?
Ben Oktay, Oktay Özgür, Bozüyük'ten geliyorum.
Merhaba Hamza kardeş.
Kuşlar kendi yavrumuz, yedi aylık daha. Hiç eş almadılar.
Evet, yetiştiricisi kendisiymiş arkadaşlar. Ee, ilk yumurtalarını bekliyor. Yavru kızması. Fiyat alalım mı? Fiyat alabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar yorum yapmak isteyen var mı? Aranızda çok beyaz ve Arap bakan arkadaşlar var biliyorum. Var mı yapmak isteyen? Şöyle bir etrafıma bakayım. Yok. Arkadaşlar rakam da duyarız. Ona bakıyorum. O da yok. Oktay kardeşim, cesaretin için tebrik ederim. Arkadaşlar salonu yapalım yukarı. Oktay bunları alalım. Kafesi koyalım arkadaşlar.
Niğde'ye selam olsun Hamza kardeş.
Bir yardım. Evet yine ala arkadaşlar, siyah ala. Boz yüklü olup da ala bakmayan çok az kişi var.
Koyalım ya, alalım.
Onu şey yapma istiyorsan, şöyle görsün, adam da görsün.
Onu koymana gerek yok.
Evet bunlar hakkında mikrofon sende Oktay. Bir bilgi alalım kardeşim, yetiştirir sensin galiba.
Evet, bu kuşlar da e, üç senedir bizde, yavrusu falan garanti yani. Altı çalışıyor. Yumurtasını aldık.
Evet arkadaşlar, yumurtasını almış yetiştiricisi kendisi. Fiyat vermek isteyen varsa rakam da yok arkadaşlar. Kuşlar güzel arkadaşlar. Yumurta garantisini de verdi. Var mı beyler? Yoksa cesaretin için tebrik ederim. Teşekkür ederiz geldiğin katıldığın için kardeşim. Alabiliriz. Biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. İyi değil mi? Hız. İyi tamam. Kendi kuşumuz da çıktı, ona da aynı şeyi yaptık. Alabiliriz abi. Ferdi çıkartacak arkadaşlar. Ferdi'nin arkasındaki.
O bakıyorum. Osman Osman Önsarı.
Evet. Ferdi arkadaşımızdan sonra Osman Önsarı Hendek'teki
Onur abi kafesi alabiliriz.
alabilir miyiz? Kafes alalım abi. Bir saniye arkadaşlar, ben yardımcı olayım. Tamam, ver. Kapağı nerede? Kapağı da alalım. Hemen bir temizleyeceğiz Ferdi, biraz müsaade et. Evet, Ferdi Yazıcı. Mikrofonu kimdeydi?
Kendini tanıt kardeşim. Birkaç bir kuş atalım olmadı. Ondan sonra sana vereyim mikrofonu. Daha iyi olur. Hazır mı arkadaşlar? Dezenfekte varsa bir dezenfekte etsin. Tamam. Teşekkür ederiz yardımcı olduğunuz için. Evet. Arkadaşlar mikrofonu Ferdi'ye verdim. Buyur Ferdi'ciğim.
Öncelikle herkesin ayağına sağlık. Böyle bir ortamda herkesin birlikte tanışıp kaynaşması farklı bir şey zaten. Çakmak da kendi emeğim, kendi üretimim. Son altı kanadında.
Evet, yetiştiricisi Ferdi kardeşimiz. Cesaretinden dolayı tebrik ederim kardeşim. Ee, fiyat duyar mıyız? Evet, fiyat diyoruz arkadaşlar. Açılış fiyatı biliyorsunuz on bin lira. Tabii biterini soracağız. Diğeri de son dört kanadında dişiymiş arkadaşlar. Son dört kanadında dişi, ikinci attığı, ilk attığı da dişi mi o da? O erkek çıkar diyor arkadaşlar. Kuşları daha yakından tanıdığı için. İkisine de fiyat duyar mıyız? İkisine de fiyat diyoruz arkadaşlar. Elini kaldırırsa ben görürüm, o tarafa dönerim arkadaşlar. Yavaş yavaş kendi etrafında dönüyor çünkü. Evet, var mı arkadaşlar? Açılış fiyatları biliyorsunuz, tekrarlamıyorum. Evet, yok. Kardeşim cesaretin için teşekkür ederiz. Kuşları kaldıralım kardeşim. Osman abi alacağız seni tekrar. Osman abi masayı bir alsınlar, seni de alacağım. Hoş geldin abi.
Sonra şey Hüseyin Merve mi?
Evet, sonradan Osman abiden sonra Hüseyin Merve Altınsu. İzmit. Hüseyin Merve benim tanıdığım kuşçuyu bırakmadım ya. Evet. Osman abi hoş geldin. Bir duyuru yapacağız ufaktan.
Arkadaşlar ben kusura bakmayın çok fazla uykusuz kaldık, çalıştık. Bazen unutuyorum. E, hatırlatmak isterim. Ana sponsorumuz Tyson'ın dışarıda bir masası var. Derneğimiz ve Tyson işbirliğiyle hazırlanan Tyson Kart, kredi kartı formunda daha önce paylaşımını yaptım. Sizin adınıza festivalimize özel düzenleniyor arkadaşlar. Eğer gidip adınıza e, bir kart bastırırsanız iletişim numarasından beş yüz lirayla indirim sağlayacaksınız. Bir de bir iki duyuru daha yapmam lazım. Şimdi çok fazla kuşumuz var.
Ödül törenini iki buçukta başlatacağız. Fiyat gören kuşları tabii ki masada tutacağız. Hızlanmamız lazım arkadaşlar. Çok ciddi kuşlarla alakalı bir sıralama belirledik. Biz onlarla ilgili şu saatte çıkartırız gibi düşündük. Duyurusunu da yaptık. Camiada herkesin canlı canlı görmek istediği, merak ettiği kuşlar var. Birazdan onlar da çıkacaklar. İki listemiz var biliyorsun kardeşim.
Abi yarıldık şu an.
Şöyle yapacağız. Bu listenin yarısına gelince öbür listeye gidip oradan da yarım alacağız. Çok bambaşka kuşlar da göreceksiniz. Çünkü biz şeyine göre ayırmıştık. Şu an söylemek istediğim şey şu. Çok başarılı kuşlar var arkadaşlar. Belki hani programda biraz daha izleyeyim, ayrılayım diyen insanlar varsa bu hatırlatmayı ben yapayım. Arkadaşlarımız getirdiler ama hemen çıkartmayalım dediler. O yüzden biraz bekledik onunla alakalı. Tyson kartına adınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece beş yüz tane kart getirmiş Tyson firması. Oradan devam edebiliriz yine. Teşekkür ederim. Fiyat gören kuşla devam edelim. Diğerini hızlı geçelim inşallah.
O şekilde devam edeceğiz abi. Evet Osman abi hoş geldin. Hendek'ten kuşları bir atalım abi.
Yarıyı çıkart. Onun yarısına gelsin. Şimdi bunun yarısına geleceğiz. Böyle bir numara.
Evet. Şöyle arkadaşlar yavru mavi. Kendini abi tanıtabilirsin. Yetiştiricinin hakkında bilgi alabiliriz.
Osman Önsömer, Sakarya Hendek'ten e, kuşlar kendi yavrularımız. Anne baba şifalı yılanı aldığım kutudan gelen yavru. Kuşlar genç, biraz fırsatları.
Evet arkadaşlar kendisini tanıttı. Osman abi bizim de tanıdığımız abilerimizden böyle bir takım kuş getirmiş. Jumbo çalışması, tüy yapıları güzel. Hızdan geçelim abi. Fiyat alalım mı? Gelmez. Sen e, arkadaşlar bu kuşlara e, rakam duyuyoruz arkadaşlar. Rakam vermek isteyen var mı? İlk baş şöyle bir etrafını dolanayım. Arkadaşlar rakam verecek muhakkak elini kaldırsın, çok kalabalık. Yok. Emeğine sağlık. Cesaret için tebrik ederiz abi. Yine şöyle bir tane gümüş sabuni arkadaşlar. Dişi erkek. Dişi erkek değil.
Gümüş dişi muhtemelen.
Evet, dişi kendisi yetiştirdiği galiba büyük ihtimal. Doğrudur.
Evet, kendi.
Yetiştirirse kendisi arkadaşlar. Rakam duyamayız. Evet arkadaşlar, arzu eden rakam duyabiliriz. Fiyat verebilir. Var mı arkadaşlar? Bir tur dönüyorum. Yok. Abi emeğine sağlık, cesaret için tebrik ederim. Kaldırabiliriz abi.
Teşekkür ederim.
Şey yok. Daha başlamadı. Daim abi
Abi.
Evet. Ondan sonra bana isim verin. Hüseyin'den, evet, Hüseyin'den sonra Antalya'dan Naim abi de sıra. Biraz sırada karıştırarak yapacakmışız. Sadece arkadaşlar gök, gümüş grubu çıkmayacakmış. Kafesi istiyoruz arkadaşlar. Görevli arkadaşlar kafese koyarsa seviniriz. Evet, İzmit'ten Hüseyin kardeşimiz. Kuşçuluğu bıraktım dedim ama yalan söylemiş. Onu koyma istersen, çıkmaz herhalde. Hüseyin kendini tanıt. Oğlum Hüseyin lan. Yetiştirisi kim?
Abi ben Hüseyin Mervan Kuşu diye geçiyorum piyasaya. Kuşun yetiştiricisi Abidin Enver. Kuş erkek daha yavrudur. altı yedi aylık bir yavru. Emeğine sağlık diyorum abi.
Emeğine sağlık, yetiştiysek de tebrik ederiz. Abidin abiye de selamlar. Evet arkadaşlar, Hüseyin kardeşimizin erkek kuş. Belli değil diyor arkadaşlar. Kuş görseldir. Evet, rakam duyabilirim arkadaşlar. Rakam duyabilirim. Hemen hızlıdan bakıyorum arkadaşlar.
Mikrofonu verir misin gençler?
Rakam vermek isteyen varsa el kaldırıp rakamını verirse sevinirim. Evet. Çok güzel. Diğer kuş hakkında bilgi verirsen Hüseyin.
Kuşlarda buhar akanı kesinlikle yoktur. Kesinlikle buhar akanı yoktur. Kuşların hepsi genç, altı yedi aylık yavru kuşlar. Belki eşlememiş, yavru yapmamış, virüs yapmamış.
Çanakkale'nin en büyük başbuğucusu ve müteahhiti Alper Coşkun.
Sen yirmi bin liraya kuş aldı.
Çok güzel yavru.
yirmi bin liraya kuş aldı. yirmi bin liraya.
Figen Akkoyun. yirmi bin lira.
Figen Akkoyun mu?
Evet.
Ya adımı söylesene ya.
Emeğine sağlık.
Hakkı Akkoyun ne ya?
Diğer kuş dişi erkek.
yirmi bin liraya.
Erkek fiyat alalım.
<laughs> Adımı, adımı da herkes Figen sanacak. Ya kız ismi bu.
Evet arkadaşlar, ön tepenin otuz bin lira ister.
Hanımın adını.
Çift tepeye de aynı fiyat ister.
Alper Bey, yirmi bin liralık kuşu aldım bakıyorum.
Yakından fiyat duymak isteyen varsa şöyle bir tanıtacağım.
Evet. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Yakışır kardeşime.
Daha sonra alacağım arkadaşlar.
Yakışır kardeşime.
Naim abi neredesin?
Sahibi olarak bizi destekliyorsun.
Evet, buradasın.
Teşekkür ederiz. İlaçla, kuşla,
Var mı başka?
Takviye çıkmadı kuş ya.
takviyelerle. O denk getiremedik onu.
Tamam. Farklı bir tane daha var Hüseyin kardeşim.
Evet arkadaşlar. Yine böyle bir tane çıktı.
Evet, izleyen arkadaşlara teşekkür ederim.
Kara
Çok kuş var. Gezmekle bitmez.
Kuş dişiyi andırıyor ama kuş tam olarak ben de bilmeyebilirim sahibi.
Ben canlı yayını burada kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyelim.
Diğeri erkek soyu arkadaşlar. Kendi belli etmiş. Kuşlar baş